Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl V R görüntü modu açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce Roblox'a geliyoruz. Sağ tıkladıktan sonra dosya konumunu göstere tıklıyoruz. Şimdi orada e, normalde Roblox Player Beta olan adı, şeyin adını dosyanın Euro Trucks iki koyuyoruz. Roblox'u açıyoruz. Roblox açtıktan sonra Alt F üç basıyoruz. Buradan bir tane seçtikten sonra geliyoruz ve diyoruz ki filtre ekle. üç D Viewer. Arkadaşlar şimdi V R'dan görünebilir bir şekilde yapıyor. Şimdi bu, e, bilgisayarınızın görüntüsünü bir şekilde telefona aktarırsanız V R box'unuza, e, telefonunuzu takıp oyunu öyle oynayabilirsiniz. Eğer, e, telefondan oynuyorsanız zaten bunu direkt yapamazsınız. E, bilgisayarınızın ekranına bağlayın ki klavyeden oynayarak yapın arkadaşlar. O da size V R olarak gösterecektir. Tam olarak V R mod değildir arkadaşlar. Elinizi kolunuzu oynatamazsınız istediğiniz gibi oyunda. Ama arkadaşlar umarım size yardımcı olmuşumdur yine de. Arkadaşlar, e, görüşürüz arkadaşlar. Bye.